Merhabalar arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Takipçim bir soru sormuş. Ee, yazmak yerine video çekmeyi uygun buldum. Takipçimizin sorunu A sıfır üç hatası ve basınç yükselmesi. üç bara kadar çıkıyormuş. üç bardan sonra ne yapıyordu? Tahliye ventilinden boşaltıyordu. Basınç e, yükselmesi ve ısı A sıfır üç hatasıydı. A sıfır üç hatası arkadaşlar, kombi içindeki suyun aşırı ısınması ve e, burada hata meydana gelmesine sebep olur. Bu hata meydana geliyor ki arıza moduna geçiyor. Kombi kendini korumaya alıyor. Korumaya almasa eşanjörünüzde veya kombinin diğer parçalarında daha ciddi arızalar meydana gelebilir. Bunun önüne gelebil-, geçebilmek için kombi kendini korumaya alıyor. Buradan reset yapabilirsiniz. Fakat bu resetleme işinizi ve sorununuzu çözmeyecektir. Tekrar aynı arıza meydana gelecektir. Bunun e, birkaç nedeni var arkadaşlar. Sırayla sayalım isterseniz. Birinci neden, buradaki petekten gelen geri dönüş filtresi olur. Bu tapanın altında. Bu filtre tıkalı olur. Ve kombinin tıkalı olduğundan e, buradaki su sirkülasyonu yavaşlayacağından kombi sürekli aynı e, suyu ısıtır. Yani su döngüsü yavaş olduğundan e, su sıcaklığı da artar. Bundan meydana gelir. Diğer bir sorun, şöyle kombimizden çıkan sıcak suyu görüyorsunuz. Buradan şöyle küçük küçük vanalar olur. Bu yeni e, tesisatlarda bu şekilde. Eskilerde bu olmaz. Eskilerde direkt bir vana şöyle şuradan çıkar ve her peteğe direkt girer. Bu vanaları açtım sanırsınız. Fakat bunlar zamanla gevriyor arkadaşlar. Gevrediği için tam açmamış olabilirsiniz. Yani içerisi yalama yapıyor. Siz açtım sanırsınız, vanayı böyle çevirirsiniz. Fakat dik durmasına rağmen içerideki, şöyle göstereyim. Şu pozisyonu yatay durur. Vananın bu demir kısmı yatay durur. Bu da açılmamış olur vananız. Ee, bunlardan da kaynaklanabilir. Bunda da gene sirkülasyonu azalttığı için kombi sıcaklığı artar. Diğer bir sebep, şöyle peteklerimizin burada giriş ve çıkış vanaları olur. Bu vanalar da tam açık değildir. Veya bir petek çalıştırıyoruzdur. Ee, bu üç petek altında bazen bu hataları verebiliyor. üç petek ve altında sirkülasyon daha yavaş olduğundan e, bu hataları, yani kombinin ısıtması gereken su azaldığı için bu hataları bazen verebiliyor.
Diğer bir sorun, kombimizde bir sirkülasyon pompası bulunur. Bu e, eşanjörümüzde ısınan suyun, ana eşanjörde ısınan suyun peteklere basılmasını sağlar. Bu e, pompada da arıza meydana geldiğinde dönüşü yavaşlayabilir. E, kireç, kireçlenmeden de kaynaklanabiliyor bu. Bu içerisindeki pervanenin. Bundan dolayı ısımız artar. Takipçimizde e, basınç artması da varmış. Burada da hmm, benim tahminim sirkülasyon pompası görevini yerine getiriyor. Buradan suyu bastırıyor. Fakat e, geri dönüş tapası veya ana eşanjörün giriş ve çıkışında zamanla oluşacak kireçlenme, buradaki alttaki e, küçük vanalardaki e, tam açılmaması, peteklerin üç petek altında çalıştırılması veya petek vanalarının kapalı olmasından bu hata meydana gelebilir. Bunları sırasıyla kontrol edebilir arkadaşlar. En kolay yolu buradaki e, tapamızın altındaki filtreyi temizlemektir. Bunu temizledikten sonra bu vanaları kontrol edecek arkadaşımız. Suyun e, döngüsel olarak sirkülasyon yapıp yapmadığına bakacak sağlıklı bir şekilde. E, daha sonra bu pompayı şöyle elini koysun üstüne. E, pompanın çalışıp çalışmadığına bir baksın. Zaten anlayacaktır kombimiz çalıştığında pompamızdan da ses gelir. Diğer türlü e, ana eşanjörümüzü içinde kireçlenme olup olmadığı için en son ona bakacak. E, kireçlenme varsa bunu e, kireçlerini giderme yoluna bakacak. Bunlardan meydana gelir arkadaşlar arızamız A sıfır üç hatası. Kısaca özetledim. Ee, arkadaşımıza da kolay gelsin diyorum. Sizlere de hayırlı akşamlar.